Lan. <laughs> Lan.
Gülme lan orospu çocuğu.
Orospu çocuğuna gülüyorsun lan, ananı sikeyim bana.
Çok mu komik lan siktir?
Ne oldu, neye gülüyor? <laughs> Neye güldün ki?
Gir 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 gir. Erol gir, Erol gir, Eray gir. Girin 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 girin.
Az kaldı.
Kim o? Tartmış geliyor. <laughs> Aa, geliyorum.
5 minutes later.
Bak bak, her ay çıplak karılar var.
<laughs> Konuşalım.
Kapı.
Ne oluyor lan?
Aga ben arkamı dönmek istemiyorum. Soluma.
O ne lan, ne oluyor orada?
Aga kapı kendiliğinden açıldı. Ananı sikeyim! Kaç!
Anne anne, kapıyı kapat.
Kapı, ananı sikeyim!
Ah! Ölüyorum. <laughs> Ölüyor. Geliyor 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 geliyor.
Senin o sıfatını.